Bize bir doğru dürüst ders verin. Bakın sınıfta bıraktınız beni. Tek ben varım ha. Bak hoca. Sana şunu söylüyorum. Akıllı ol. Bıdık. Bak sınıfta tek beni bıraktın oğlum. Bütün arkadaşlarım gitti. Lan bunlar nereden çıktı hocam? Bunlar benim arkadaşlarım değil mi? Allah razı olsun sizden hocam. Mehmet nasılsın la? Gel dostum gel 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 gel.
İyiyim vallahi da beni bir çekiştirmezsen şu bir.
Sessizlik. Artık yeter ha. Hadi derse geçiyoruz. Bir artı bir.
Hocam okulun rengi kırmızı diye saçımı kırmızıya
boyadım ayol.
Tırnaklarım bile kırmızı ha. Ya abi bir su içeceğim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah yarabbim şükür.
Herkes bu kitabı getirdi mi? Şu elimdeki gördüğünüz. Geçen.
Uş hocam siz köpek mi oldunuz da onu tatıyorsunuz? Uş tövbe estağfurullah ya. Şu şapkamı da bir çıkarsaydım. Uş. Hocam lama olmayalım. Hocam kitabım burada bakın. He, Kral Şakir. Ha, gördünüz mü? Bu benim Kral Şakir'li kitabım.
Gördüm Pelinsu. Çık tahtaya. yedi yüz bin yedi yüz. yedi yüz yedi yüzü çarp kaç?
bir milyon trilyon dokuz yüz.
Hayır. Öyle değil Pelinsu. Öyle değil. Bakın bundan sonra bilemeyene işi çok fena ona göre.
Sakızımı çiğnemeyeceğim. Ah. Sınıfta sakız çiğnemek yasak. Ben sakız çiğnemiyorum bu arada. Ağzıma bir tane jelibon attım. Ona göre. Kanka. Sınıfta konuşma. Hocam Ay Ayşenur bana diyor ki sakız vereyim mi?
Ayşenur çık tahtaya. Gel orada dur. Bekle. Geç oraya.
Dayak hak ettin lan. Al şunu tut tut tut. Heh. Çok pis dayak hak ettin lan. Şimdi senin senin dayına var ya. Bekle dur dur yere düş. Hocam yapmayın. Bekle sen yerde dur. Gel sen buraya gel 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 gel. Ben seni müdüre vermez miyim? Geç şöyle bakayım. Geç. Ağlama ağlama Pelin Su. Bak. Pelin Su. Derste şu kitabı koy şuraya. Derste sakız çiğnemek yasak ya. Yasak ya. Allah'ın cezası. Yasak ya. Ha. Yeter ya. Sakız çiğnemek yasak. Ulan. Senin bir daha sakız çiğnediğini göreyim. Mezarında kalırsın. Ona göre. Kanka ver ya. Öf. Hocam kıza, kıza biraz ayıp etmedik mi ya? Kızlar el kalkmaz diyorlar da tövbe estağfurullah. Lan sana mı kalmış? Ha? Sana mı kalmış? Sen kimsin oğlum bak. Delirtme. Delirtme. Delirttiler beni ya. Delirttiler. Çıkın dışarı. Çık Pelinsu sen. Sen kal şurada. Pelinsu. Öğretmenim yapmayın öğretmenim. Öğretmenim. Kaçma diyorum. Kaçma. Kaçma diyorum. Kaçma sana Pelinsu. Aa. İşte gitti. Seni. Dayına. Bak tuttum. Artık El Fatiha'sın. Ona göre. Aa.
Memur bey hayır ben bir şey yapmadım. Sadece hayır hocam ya ben bir şey yapmadım. Öldürdüm sadece hocam ya. Ah ya şu hapiste. Lan Pelinsu. Hocam hapishane burası mı gerçekten? Üstünü kapatacağım bir dakika. Hapishane burası mı ya hocam? Ben öğretmenim, siz niye anlamıyorsunuz ki? Öğretmenlere saygılı olmalıyız. Hiç mi sizin saygınız yok? Sizin hiç saygınız yok mu? Al koydum. Al. Şimdi buranın içinde kalıyorum. Bak aa buranın içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya girmek istemiyordum ya. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum? Memur bey girmesem. Girmesem. Memur bey. Lütfen memur bey. Memur bey kurbanınız olayım ya. Memur bey. Memur bey lütfen. Lütfen memur bey. Bağışlayın beni. Ah! Tamam geliyorum. Burada hiç ışık yok. Göremiyorum. Bir ışık. Vay anam. Burası neresi? Ben kaldım burada memur bey, bir ışık yollayın ya. Heh bu olur bak. İşte bu olur. Sokmayın, tamam tamam girdim. Ben ne yapacağım ya? Şş, öğretmenim ben sizi kurtarmaya geldim. Ah öğretmenim. Şunu bir... Öğretmenim bir dakika. Bir dakika öğretmenim. Mustafa sen misin lan? Sessiz ol sessiz. Bak onlar kırılmıyor Mustafa. Bak sen açmaya çalışıyorsun şu anda. Kırılmıyor onlar, kırılmıyor. Mustafa ne yaptın Mustafa ya? Çık şuradan. Mustafa çık şuradan Mustafa ya. Lan Mustafa. Mustafa her yere devirdim Mustafa, sessiz olak bari. Sus. Çıtını çıkarma Mustafa.
Musto dur bir Musto ya. Koy ben şurada sandalyesine. Dur şunu kapat Musto. Bekle Musto. Kapat şöyle he. Kalsın bu böyle. Kapat. Hı. Oldu. Şuraya. Musto kaç. Musto geliyorlar. Musto. Musto kaç. Musto. Oh. Musto bambaşka. Helalsin Musto. Musto gel. Musto. Mermi geçti. Adamsın. Dur bir Musto. Musto koş. Musto. Musto koş. Musto koş. Musto koş. Musto. Musto kafa. Kafamı vurdu. Musto koş. Koş Musto. Musto yine kafamı vurdu. Yürü. Musto Musto yürü. Musto Musto koş. Musto vuruldum. Musto. Musto elveda. Öğretmenim gitmeyin. Musto bay bay. Hayır öğretmenim, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ne oldu Musto? Niye çektin Musto ya? Musto. Elveda. Emeğimizi beğendiniz mi? Nasıldı? Nasıl bir emekti? Maceralı bir emekti. Aşırı, biz bayağı emek verdik yani ya. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız on beş bin like olacaksınız. Bay bay.